Hocalara geldiniz, hoş geldiniz gençler. Sınava iyice yaklaştığımız zaman daha motivasyon ilintili konulardan konuşacağım. O yüzden şimdiden not edin, aklınızda olsun. Gerekirse böyle bir not kağıdına yazıp bir yere asın. Çünkü sınav günü, sınavdan bir gün öncesi falan yapmanız gereken 5 şeyden bahsedeceğim sınavdan hemen önce. Aman bunları unutmayın. Sevgili dostlar, sınav geleceği zaman, sınava yakın zamanda aklınızda tutmanız gereken 5 tane önemli şeyi sıraladım. 1. Mutlaka, mutlaka, mutlaka bir gece önceden iyi uyuyun. Erken yatın. Güzelce bir derin nefes alın. Kendinizi bir sakinleştirin ve erken uyuyun ki sabah dinç uyanabilin. Lütfen bir gece önce telefona bakarak uyumayın. Çünkü ya da bir şeyle oynayarak falan. Gerçekten böyle uyumadan önce bir saat öncesi falan elinizdeki bütün elektroniklerden uzaklaşın. Ondan sonra yatın, tertemiz bir uyku çekin ertesi gün için, çünkü bunu hak ettiniz. 2. Sınav yerine mutlaka 1-2 gün önceden en az gidin. O sınav salonu nerede? Yani hiç bilmediğiniz bir okulsa şayet o okula mutlaka bir önceden bir ziyaret edin, bir görün. Olabilecek kestirme yolları, gidebileceğiniz yolları bulun. Arabayla da gideceksiniz, otobüsle de, toplu taşımayla da gideceksiniz, yürüyerek de gideceksiniz. Nasıl gideceğinizi bilmeniz için bu çok önemli. Üçüncüsü, sınav saatinden en az 45 dakika önce mutlaka sınav salonunda olun sınav günü. Yani sınav okulunda olun. Şimdi şeyleri görüyorum, her sene haberlerde görüyorum, kafayı yiyeceğim ya. İşte sınava koştura koştura girdi, son saniyede girdi, ah geç kaldı bilmem ne. Baba sen yani sınava giriş kapısı zaten 10 dakika mı 15 dakika mı ne önce kapanıyor. Sen o dakikayı hedefleyip de giriyorsan zaten sen o sınavı boşu boşuna çalışmışsın bir yıl boyunca. Gerçekten sınavla ilgili kaygısı, derdi, tasası olan adam planlar kendini. Yarım saat öncesi bir kendini bir sakinleştirmek için yapar. Koştur koştur gittiğim o sınav salonunda benim verimim, performansım ne kadar olabilir ki? Git bir 45 dakika önce bahçede takıl. Zaten muhtemelen eşyanı, şuyunu buyunu falan taşımak için bir ebeveynin, bir akraban, bir arkadaşın seninle refakat edecek muhtemelen. Onunla bir muhabbet et, derin nefes al, bir etrafı yokla, bir yorgunluğunu at, bir köşede bir otur, bir sakinleş, kendini motive et falan filan. Bunları yapabilecek zaman ayırmış ol kendine. Bu da zaten 45 dakika önce sınav okuluna, sınava gireceğin o okula, merkeze gitmeni sağlayacak, yani gitmeni sebep olacak bir şey. Son dakika ben yetişemedim diyen olursa yorumlarda vallahi gelirim pataklarım size ha. Öyle bir şey yok yani. Sakin sakin gidin bir güzel.
Ondan sonra önceden gitmiş olmanız da olası aksiliklerin de önüne geçer. Trafik olabilir, ne bileyim yanlış gitmiş olabilirsiniz, bir şey unutmuş olabilirsiniz. Yani bunları da engellemiş olur. Dolayısıyla kendini garantiye almak için 45 dakika önce orada olmayı hedefleyin. Anlaştık mı çocuklarım? Ve dördüncü madde. Rahat giyinin. Ya gerekirse o gün pijamayla gidin. Lütfen utanmayın bundan. Kendinizi iyi hissedeceğiniz bir eşofman, bir şey artık neyse. Yani çünkü orada sınav süresi boyunca o koltukta oturacaksınız. Sizi rahatsız eden bir pantolon, dar olan bir şey, işte ne bileyim katı katı, kas katı bir şeyler, çok kalın, çok ince bir şeyler olmasın. Yani ortalama bir işte zaten yaz dönemi olduğu için bir tişörtle üstüne bir hırka mırka alın. Hani soğur, üşürsünüz, belki stresten terlersiniz vesaire neyse. Onun için bir hani ne olur ne olmaz diye yanınızda taşıdığınız bir hırkanız. Hırka ya, abartma yani mont falan. Bir tane hırkanızın olması yeterli. İnce bir tane bir şey, yelek gibi neyse. Ondan sonra altında da spor ayakkabı falan, yani hakikaten olabildiğince en rahat halinizde, en içinizin rahat hissettiği haliyle gidin ki orada hani bir de bunun stresi şey olmasın yani. Makyaj yapıp gelen öğrenciye de şaşırıyorum. Ay ben bugün ne çok sinirliymişim be. Herkese de şey yaptım. Öyle yapmayın, böyle etmeyin. Neyse. Yapılması gerekenleri sayıyorum şu anda. Yapılmaması gerekenleri değil. Olumlu cümleler kuralım. <laughs> Kendimi de eğitiyorum. 5. maddemiz ise kendine güven. Sen bugüne kadar elinden gelenin en iyisini yaptın. O gün sınav günü. Artık iş o gün yapacağın performansa bağlı. Dolayısıyla yapacağına inan, güven. Sen bu kadar emek verdin, karşılığını almaman için hiçbir sebep yok. Lütfen kendine güvenmekten vazgeçme. Yüzdün yüzdün son kulaç. Bütün bir yıl, hatta 2 yıldır hazırlanan varsa 2 yıldır bunun için çabalıyorsun ve ben biliyorum ki elinden gelen en iyisini yapacaksın. Şimdi sizden bir de bir ricam var. Özellikle mezun ettiğimiz öğrencilerden kendi sınav tecrübelerinde sınav öncesi ve sınav sonrası yaptığı hatalardan yola çıkarak ne yapmayı tavsiye ederler? Bir yazın. Hem bu yıl girecek arkadaşlara da bir referans olsun. Bakalım sizlerden gelen yapılması gereken başka maddeler neler? Ben 5 tanesini saydım. Geri kalanları da siz sıralayın yorumlarda. Hem de okuyanlar için de güzel paylaşım olsun. Sevgiler, başarılar.